Şimdi buraya buraya konuşan Ayşegül'e bir gizli tanık vardı. Arkadaşlar onu rica edeceğim. Biliyorum Ayşegül yeni bilgilerle gelecek bize ama bakın çok önemli bu. Bu tanık tam Ayşegül on sekiz otuzda kayboluyor. Yani kayboluyor dediğim son görüntüsü on sekiz on dokuz civar demiş. Bir dinleyelim. Buraya bir araba geldi. Hızlıca geldi. on saniye durdu gitti. Bir araba niye hızlı gelir? on saniye durur. Aynı dakikada aynı yere niye gider? Bir o röportajı tekrar hatırlatalım. Sonra önemli bir gelişme var, onu da paylaşacağım sizinle. Ne gördünüz, ne oldu?
Ee, evet, Rojin'den haberim yoktu. Ben evimin balkonundan e, beyaz bir arabanın hızlı bir şekilde evimin önünden geçtiğini, sesini duydum. Çıktım balkondan baktım. Ee, sahil kenarına doğru gitti. Burada inşaat yıkıntısı var. Yıkıntıya arabanın burnunu verdi. Şöyle şuraya verdi. Ee, arabanın sağ kısmı göl kenarındaydı. Ben o anda içeriye girdim oğluma seslenmeye. Yani arabaya birinin binip binmediğini görmedim. Sadece arabanın hızı benim ilgimi çekti. İki tane genç delikanlı vardı içinde. yediyi beş veya on geçiyordu. En çok on geçiyordu. Fazlası değildi. Hızlı bir şekilde geldi. E, sahile yani bir on adım kala şurada yıkıntı var. Yıkıntıya arabanın burnunu verdi. Şöyle şuradan hızlı bir şekilde geldi.
E, nereye? Yürüyün oraya doğru. Tam olarak nereye? Bir beyaz araba geliyor.
Şöyle geldi. Şu köşeye, inşaatın köşesine.
İçinde iki genç var.
İki ön cam açık. Ön camlardan e, gençler göründü. E, arabanın burnunu şu köşeye verdi. Sağ kısım göl tarafında. Ben içeriye girdim. Arabaya birinin binip binmediğini görmedim.
Nereden geldi araba?
Normal bizim yolumuz var. Evimizin önünde yol var. E, arabanın girdiği yer yolun dışında. Burası normalde araba yolu değil. Şu inşaatın olduğu yere arabanın önünü veriyor. Sağ taraf bizim evimizden görünmüyor. Göl tarafa düştüğü için bir de burada meyim var. Böyle meyillik var. Göl kenarına doğru eğim, eğim var. Oradan birini alsa da benim balkonumdan görmem mümkün değil. Akşam üzeri saat altıydı. Biz balkondaydık eşimle. Eşarbın bulunduğu yerde iki kişi vardı.
Bu iki kişi, babanın da bahsettiği, telefonu bulan üç kişi var ama bir kız bir erkek var. Burada da bir kız, ha burada iki kişi var arabada, sonra bir kız bir erkek kısmına geliyordu. Belki orayı da isteriz röportajın. Şimdi bir araba geliyor. Ha dakikaları söylüyordunuz. Bir de yayında söyler misin?
Ay, yani az önce yurttan çıkış saati on sekiz otuz denildi.
on sekiz otuzda yurttan çıkıyor.
Anneyle konuşarak çıkıyor.
Tamam.
Marketin önüne kadar geliyor.
Geldi.
Anneye marketi gösteriyor. on bir dakika diyor anne.
on sekiz kırk bir oldu saat.
on sekiz kırk birde o konuşmanın bitmiş olması lazım.
Tamam.
O şahısların göründüğü saatlerde hocam siz daha iyi bilirsiniz on dokuz sıfır beş, on dokuz on, yani on sekiz kırk bir ile on dokuz sıfır beş on arasında yirmi kaç dakika oluyor? on dokuz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı dakikalar arasında bir şey oluyor gibi görünüyor.
Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika.
Eğer o şahısları şüpheli sayarsak.
Ve ne oluyorsa zaten o yarım saat içinde oluyor. Çünkü yarım saat sonra annesinin sesli mesajına artık bu çocuk yanıt vermiyor.
Cevap vermiyor. Veremiyor.
Telefon yanıt vermiyor.
Bakmamış.
Bir araba bir yere, herkese soruyorum, size de soruyorum, uzmanlarıma soruyorum. Arabamla hızlıca geldim, on saniye durdum, bastım gittim. Oraya inmedim. Orada bir manzaraya bakmadım. Orada dinlenmedim. Benim ne acelem vardı da hızlıca oraya geldim. Orada on saniye durdum, geri gittim. Ne düşünürsünüz?
Ben şöyle söyleyeyim. Acil bir telefon geldi bana. Yanımda bir arkadaşım da vardı. Acilen oraya araçla gitmem gerekiyordu. Çok seri bir şekilde oraya geldim. on saniyede orada ne yapmam gerekiyorsa ya da benden ne istenmişse onu gerçekleştirip hemen git anında geri döndüm. Benim aklıma bu geldi.
Ya bir şey aldım ya bir şey bıraktım.
Ya evet.
Rojin o arabaya alındı mı acaba?
Olabilir.
Çünkü kadın öbür tarafı görmüyor. Bu tarafı görmüyor.
Olabilir.
Görmüyor.
Göremiyor kadın. Ben hala bu suyla kekin o kıza nasıl getirildi ya da o kızda kim olduğunu biliyor, bunu çok merak ediyorum bu kısmı. Elinde yok. Marketten almıyor. Yurda gidip yemek yerken oradan su almıyor. Kekle su nasıl bağdaştırıldı da biliyor yani, bunu koyan insan buna ait olduğunu biliyor bunu. Ama biz göremiyoruz bunun nerede olduğunu bir türlü. Ya da anlayamıyoruz ki marketten almadığına göre.
Arkadaşlar market, marketten alınmamış.
Evet.
Yanında değil. Görüyoruz.
Değil.
Görüntüleri defalarca bakıyoruz. Yanında değil.
Değil.
Hadi siz yolda telefonu buldunuz dışarıda. Yurda götürdünüz de kekle suyun ona ait olduğunu nereden
Olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorsun.
biliyordunuz da götürdünüz?
Evet. Evet.
Kim buldu bunları?
Burası çok saçma.
Bir kız bir erkekten bahsediliyor. Ya bunlar çıkıp konuşacak. Bakın kimseyi suçlamıyoruz. Ama bunlar çıkıp konuşmak zorunda. O da arkadaşı neden korkuyor ya? Neden korkuyor?
Kilit. O, o kilit bence.
Konuşmak zorunda. Bu dakikadan itibaren konuşmamaktan korkmalı insanlar. Bana göre öyle değil mi Selma? Öyle değil mi Orhan Bey?
Soruşturmayı ben yürütüyor olsaydım, diyelim ki bu cinayette çalıştığım döneme denk gelse, benim için kilit olan kişi şu anda o da arkadaşı. Düğümü çözecek olan. Belki de çözdü, biz bilmiyoruz yani şu anda. Ama düğüm yani. Çok enteresan şeyler düşünüyorum onun hakkında da yeri gelince söyleyeceğim ben.
Şimdi Rojin'in babasıyla son görüntüleri var. Hiçbir yerde yayınlanmadı daha önce. Ekip arkadaşlarım ulaştı. O da o kadar önemli bir detay var ki. Hepinize dikkat edin diyeceğim. Hazırlıyor arkadaşlarım. Hazırlandığı anda bana haber verin arkadaşlar. Ee, ben de şu çok hızlıca gördüm yayına hazırlanmadan önce. Dikkatlice izlemek istiyorum. O görüntüler birazdan burada olacak. Şimdi bu çocuk üç günde orada biriyle diyelim o arabaya birileri çağırdı Rojin'i. Çünkü annesine de söylemiyor ya. Ben şuraya gideceğim demiyor annesine.
Söylemiyor.
Bak bir şey daha ekleyeceğim ona.
Saklıyor.
O üç günde birileriyle tanışıp arabasına binecek, samimiyeti kuracak bir çocuk değil Rojin. Onun altını eliyorum. O yüzden tanıyan biri onu acaba gel şuraya bir şey oldu falan diye bir başka şeyle çağırdı da Rojin söylemedi mi gibi bir şüphem var şu an. Ama o araba çok enteresan. Hanımefendi de bu arada o şüpheden dolayı söylemişti. Size şunu söyleyeyim. Ee, bir alkış rica ediyorum Emniyet Teşkilatı'na. Hanımefendinin ifadesini aldılar. Bakın belki defalarca konuşuldu, üstünden geçildi. Onun için aynı şeyleri tekrar tekrar soruyorum.
Tekrar
Onun için ufacık detay bile önemli diyorum. Bu hanımefendinin ifadesi alındı. Neden? Aynı soruları emniyet de soruyor. Kim o araba? Neden o dakikada o kadar durdu gitti? O bir kız bir erkek kim? Tekrar ifadeler alındı, veriliyor. İçimiz bu açıdan bir kez daha rahatlamış oldu.
Çok.
Adım adım takip edeceğiz. Şimdi Rojin üç gün önce oraya gitti ya. Daha önce sahile indi mi Nizamettin Bey?
ya da beraber gittiniz mi?
Yani orayı
Yok, biz sahile beraber gitmedik. Sadece e, çantası teslim ederken ben onu kapıda bekledim yurtta.
bak ne diyeceğim size.
Çıktı, geldik dışarı biraz e, üniversitede gezecektik. Onu okulunu görecektik. E, hatta orada bir video da çektik. Benim telefonum değil. Ben e, o benden aldı, yarısı o çekti.
Gezdi mi o, o çevreyi gezdi mi daha?
Video yarısı o çekti, yarısı da ben çektim. Ona biraz nohut verdim. Dedim al nohut cebimde var ya.
Göstereceğiz şimdi o görüntüleri. Şunu sormak istiyorum Nizamettin Bey.
Evet abi.
O çevreyi daha üç gündür orada o çocuk. Daha önce gezdi mi? O sahile indi mi biliyor musun?
Ee, onu bilmeyen yalnız e,
Ben